Arkadaşlar. Güvenilir otomatiğin sahibidir arkadaşlar. Nasıl araç alınır arkadaşlar? Yılmaz abiye soruyoruz. Ne demek istersiniz?
Abi Hyundai yirmi alabilirsiniz. Fiat Egea alabilirsiniz. Jetta alabilirsiniz. Polo alabilirsiniz. Citroen C üç Aircross Protec alabilirsiniz.
Evet, bizden gelirseniz de bir depo yakıt veriyor.
Sıkıntı yok.
Serkan abi de motorda uzmandır arkadaşlar. Bak böyle motorları var. İçeride de var. Gençtir. Hiç de evlenmemiştir. Şimdi araçlarını da tanıtıyoruz. Arkadaşlar böyle bir araç alacaksanız Serkan Otomotiv'den alacaksınız. Her aldığınız araçlara bir depo yakıt veriyor. Galiba Yılmaz abi Polo'yu satmışsınız. Çok hızlı galericidir arkadaşlar. Bugün aldıklarını yarına bırakmıyorlar. Hemen satıyorlar. Güvenilir otomotiv arkadaşlar. Her türlü krediyi çıkartırlar. Dünyanın en uzman galericisi bunlar. Her türlü araç alırlar, satarlar. Motor bile alırlar, daire bile alırlar. Çek senet kırarlar.
Çek senet yok, çek senet yok lütfen.
Ulan tefeci miyiz biz?
Bu Mercedes'i de Arap birinden aldılar.
Doğrudur. Bunu Arap'tan aldım. İlk sahibinden.
Yazıhanesi de böyledir arkadaşlar. Yumurta işi de yapıyorlar. Kahvaltı işi de satıyorlar. Biraz şekerleri çabuk bitmez. Kliması çalışmaz. Elektrik tasarruf ediyorlar. Arkadaşlar yemek yemezler. Evden getirirler.
Yemek yemezler, evden getirirler diyor.
Sen pişirdin de davet ettin, biz mi gelmedi? Yiğithan, sen pişirdin, davet ettin.
Yılmaz abi de ihalede çalışıyordur. Sizler için araba alıyor arkadaşlar.
Valla çalışırız ha.
Uzman otomotivdir burası. Çabuk araba alırsınız, memnun kalırsınız. Bir yıl garanti verirler araca.
Kesinlikle Allah'ın izniyle.